Hı.
Dolu gelen oynuyor.
<laughs>
Aha ben oynuyorum.
Hı, öyle. Nasıl oynuyorduk şimdi biz bunu?
Sekiz, sekiz, bir.
Şu dizi
Kendinden tarafı oynayamıyor.
ya öyle geç.
Böyle mi oynayacağım?
Kendinden tarafı oynayamıyor.
Hı.
Sürekli böyle oynayacaksın sen. Ben de böyle oynayacağım.
Hı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Say bakalım. Çift ise benim.
<laughs>
İki tane burada var.
Bir, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki.
Şimdi altın mı oluyor? Kazandın mı oluyor?
Yürü babam.
He. He.
Çüş, çüşlük bırakıyor bir tane.
Yürüyeceğim mi?
Bir tane çüşlük bırakıyorsun ha.
Buradan böyle bırakılır.
Çüşlük bıraktın. Ne?
He.
Yok, hepsini oynayacağım.
Hepsi mi oynayacağım?
He, nereye oynarsan oyna.
Buraya bir tane bırakıyor mu?
He?
Buraya.
Şimdi böyle oynayacağım benden tarafı.
Buraya bırakıyor bir tane.
Tabii.
Böyle.
Bırakmıyor lan, bırakıyor mu?
Bırakıyorum.
Dokuz.
Say.
Sen kazandın.
He. Kaç olacak şimdi bura?
Çift olursa senin.
İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Yürüye koy. Al.
Benim.
Ha. Çüşlük bırak. Çüşlük bırak.
Az geri çekelim şöyle, geri geri.
Ha. Efendim. Ha, alo. Ay çüşlük oynuyor, çüşlük yürüme.
Sigara geçsene.
He. He. Lopak atıyor, hani lopak vardı ya. Hepsini kandırıyorum, böyleydi şöyleydi diyerek. Yılmaz'la e, Aksoy enişte var.
Dur geri çekelim.
Aa, hadi sen yürüyeceksin şimdi. E? Ne zaman geliyor? Niye? La seçimde geliyorum dedin ya.
Yürü git top oyna orada yürü. Top oyna orada yürü.
E? Ben ben burada değilim ki, ben şeye gidiyorum. Ben yerime gidiyorum. Yanında kim var?
Şu anda çüşlük oynuyorlar.
Ha.
Hadi her ya.
Çüşlük oynuyor lan, çüşlük çüşlük.
Ellerinde taşla. Şu taşları bölüm bölüm yapıyorlar.
Ha, dokuz taş hani var diye on, yirmi. Ha. Şimdi çift gelirse benim. Tek gelirse bunların. iki, dört, altı, sekiz, on.
Halamaz yaylasında çüşlük oynuyor.
Kandırıyorum ben bunları ya. Ha, alo. E? La yürüme, yürüme oynuyor, yürüme, yürüme. He?
Eşeklere.
Çift gelince, üç kalınca ne oluyordu la üç kalınca?
Çakma birle.
Lopak, lopak.
<laughs>
He.